Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi yine karşınızdayım bir videomla. Ve çaydanlığımızı gördüğünüz gibi beklettim. Özellikle size video çekmek için. İçi böyle çok çay içtiğim için çok çay seven birisiyim arkadaşlar. Ve Ersağımızın beyazlar için olan çamaşır yıkama tozumuzdan konsantre bir ürünümüz, fosfatsız, kimyasal Rita bitkisi içerikli arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bir ölçeği var içinde. Bundan bir ölçek çaydanlığımızın içerisine döküyoruz arkadaşlar. Ve şimdi kettle'ımızda hazırladığım sıcak suyumuzu üzerine döküyoruz arkadaşlar. Döküyoruz. Gördüğünüz gibi köpürdü. Yani kendi zaten Rita bitkimiz köpürtme özelliğine sahip kendinden, bitkisel olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar bitkisel ürünümüz tamamen doğal. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnanır mısınız, daha önce yaşadığım için, hani şimdi de bunu kullandığım için biliyorum arkadaşlar. Daha öncesinde kimyasal olan ilaçlardan kullanıyorduk ve çayın tadını alamıyorduk. Ve temizliyorduk ya, çayın tadını alamıyorduk. İşte bu çay demlenmemiş, şöyle böyle diye, ama maalesef ki kimyasal o atıklar içinde olduğu için çayın tadını bile bozuyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bak ucunda çayın rengi, bak üzerinde çayın rengi var. Yani bu demektir ki güzel, doğal bir şekilde temizliyor demektir. Ve şimdi biraz duracağız arkadaşlar, bekleyeceğiz. Kettle'ımızı koydum şu an tekrardan. Hani sıcak ama sıcak, bu şeyin işi sıcak. Sıcak dökeceğiz ki olumlu sonuç alalım arkadaşlar. Ve aynı zamanda mutfağımda banyo vereceğim, bulaşık sıvım.
Ve yağ çözüm. Yani mutfağımda olmazsa olmazım. Hep ürünleri, Ersan ürünlerini kullanıyorum arkadaşlar. Ellerime hiç tamamen hiçbir şey yapmıyor. Doğal, bitkisel ürünler olduğu için arkadaşlar. Ve çok tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kettle'ımız kaynadı. Ve tekrardan üzerine ilave ediyorum arkadaşlar. Dökmüyoruz hemen. Sadece kaynamış su ilave ediyoruz. Ve ucundan çıkanı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın, yani ispatı bu. Gördüğünüz gibi çay lekesinden eser yok arkadaşlar. Çay lekeleri çıkıyor tamamen. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere.